Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benimse avun yazın yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Olup çift. Birinden akar, birinden kir. akışlar demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak. Bu inen suya inat. Fakat, fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gölgesine çatlıyor. Yırtınıyor yokuş çekmek için. Hey Sakarya! Kim demiş yavrum Masper Çin? Rabbim isterse Zorbitin güçlü kurulur <laughs> Sıkma Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah Eyvah Sakarya'nın Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor Bu dava öksüz Bu dava büyük Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya İnsandır sanıyordum mukaddes yüke Hamal, Hamav ki, sonda ne rütbe var ne de Al. Yalnız, yalnız acı bir lokma Zehirle pişmiş açtan ve ayrılık Anneden, vatandan, arkadaşlar Şimdi, şimdi dövün Sakarya Dövünmek vakti bu an kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyımda geziyordu. Hani ardında çil çil kubeler serpen oldu. Nerede kardeşlerin cömert yiğil, yeşil tuma, giden, giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu bu demir o sedayı? Allah bil! Allah! Bukarest bin Sakarya, Kandilere katran dökme geceler, vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin! öz vatanda ya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki, Hayatı kurmuş Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz, hayat verenler, sizi kim diriltecek? Kaf dağına da belki çeker de bir kıl. Bu izinden su alim, kılını çekmez akıl. Hey Sakarya, saf çocuğu mahzun Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında, akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, öyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol